Evet arkadaşlar, bugün matematik beşinci sınıf milyonlar ile basamaklar ve bölükleri işleyeceğiz. Hemen başlayalım. Heh. Doğal sayılar, milyonlar. Bilgi. Doğal sayılar okunurken sağdan sola doğru üçerli gruplara ayrılır. Bu grupların her birine bölük denir. Bölükler sayıların okunuşlarını ve yazışlarını kolaylaştırır. Bilgi. Bölükler kendi basamak grubundaki en küçük basamakla isimlendirilir. Sayılar okunurken önce bölük içindeki sayı okunur. Sonra bölük ismi eklenir. Hatırla. yedi, sekiz ve dokuz basamaklı sayılar milyonlu sayılar. Arkadaşlar burada bir sürü çözümlü örneklerimiz var. Hemen buradan bir tanesine bakalım. üç milyon dört yüz altmış yedi bin yüz sekiz sayısının okunuşunu yazalım. Zaten altta da vermiş üç milyon dört yüz altmış yedi bin yüz sekiz diye. Şimdi arkadaşlar ikinci konumuza da geçelim. Basamaklar ve bölükler. Bilgi. Her bölük üç basamaktan oluşur. Sağdan sola doğru her üç basamağa bölük denir. Aşağıdaki verilen tabloyu inceleyiniz. Milyonlar bölüğü, yüz milyonlar, on milyonlar ve milyonlardır. Binler bölüğü, yüz binler, on binler, binler basamağıdır. Kısacası arkadaşlar her birinin basamağı vardır. Bölüklerin de içindeki bulunan üçtür de basamaklardan oluşur. Şimdi hemen bakalım buradan. Milyonlar bölüğü, yüz milyonlar basamağı, on milyonlar basamağı, milyonlar basamağı. Ee, binler bölüğü, yüz binler basamağı, on binler basamağı, binler basamağı. Birler bölüğü, yüzler basamağı, onlar basamağı ve birler basamağı. Burada ayrıca bir bilgimiz daha var. Bilgi, bölüklerde söylenmeyen basamak varsa sıfır rakamı yazılır. Arkadaşlar burada da çözümlü örneklerimiz var. Hemen buradan da bir tanesine bakalım. üç milyon dört yüz altmış yedi bin yüz sekiz sayısının bölüklerini gösterelim. Burada arkadaşlar üç milyonlar bölüğüdür, dört yüz altmış yedi binler bölüğüdür, yüz sekiz ise binler bölüğüdür arkadaşlar. Bugünkü milyonlar ile basamaklar ve bölükler konusu bitmiştir. Yani dersimiz bitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ayrıca kanalıma abone olmayı ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.